Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkli e, örgü modeli göstereceğim size. Şöyle bir tane siyah ve beyaz e, ben bir yelek ördüm. Onun modelini göstereceğim sizlere. İki renkli e, örgü modeli seven bayanlar için e, şık bir model. E, şöyle kısaca bir anlatayım. Hemen e, ben hazır bir tane böyle bir lastik hazırladım. İstediğiniz boyuta gelene kadar lastiğinizi örebilirsiniz. İki düz iki ters şeklinde lastiğimi ördüm. E, lastiği ördükten sonra e, bir sırada düz ördüm arkadaşlar. Bir sıra düz örüp arkadan ters geldim ve bir sıra düz ördüm. Şimdi direkt e, beyaz rengime geçiyorum. Onu göstereceğim size. Rengi değiştirdiğim için ilk ilmeğimi örüyorum. İlk ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Şimdi beş tane beş ilmek öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ördüm arkadaşlar. altıncı ilmeğimi örmeden alıyorum. altıncı ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi tekrardan beş ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Tekrardan beş ilmek ördüm. Ve yine sıradaki ilmeği örmeden alıyorum. altıncı ilmeğimi. Tekrardan beş ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ördüm. Tekrardan bir tane örmeden alıyorum. Tekrar beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ördüm. altıncı ilmeğimi sıradakini örmeden alıyorum. Son kalan ilmeklerimi örüyorum. Evet arkadaşlar. İp, e, farklı bir ipe geçtiğim için ilk ilmeğimi ördüm. beş tane ördüm. Bir tane örmeden aldım. beş tane ördüm. Bir tane örmeden aldım. beş ördüm. Örmeden aldım. beş ördüm. Örmeden aldım. Tekrardan ördüm. Şimdi arka yüzüne geçiyoruz arkadaşlar. Arka yüzünde Beyazları ters örüyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yani ilmeklerimi ters bir şekilde örüyorum. Siyah ilmeğime geldim. Bu ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrardan beyazlarımı ters bir şekilde örüyorum. Örmediğim siyah ilmeğimi tekrardan örmeden alıyorum. Beyazlarımı ters örüyorum. Siyah ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine aynı şekilde beyazlarımı ters örüyorum. Siyah ilmeğimi örmeden alıyorum ve beyaz ilmeklerimi tersten örüyorum. Şurayı sıkılaştıralım. Şöyle bir göstereceğim size. Şu şekilde. Yani örgümüz aslında düz örgü. Önden düz örüyoruz, arkadan ters örüyoruz. Sadece arada e, örmediğimiz ilmeklerimiz var. Beyaz ipimle tekrar devam ediyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum şimdi. Yine aynı şekilde beş ilmeğimi beş ilmeğimi düz bir şekilde öreceğim. Siyah ilmeğimi gelince örmeden tekrardan alacağım arkadaşlar. Buradan sıkıştıralım. iki, üç, dört, beş. beş ilmeğimi ördüm. Yine siyah ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrardan örüyorum. üç, dört, beş ilmeğimi ördüm. Siyah ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrardan aynı şekilde beş ilmeğimi ördüm. Siyah ilmeğimi örmeden alıyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz.
beş ilmeğimi ördüm. Siyah ilmeğimi örmeden aldım. Son kalan ilmeklerimi de örüyorum. Bu şekilde ve ters e, tarafa geçiyorum. Yine aynı şekilde terste de değişen hiçbir şey yok şu an için. Beyazları tersten öreceğim. Siyahları örmeden alacağım. Aynı şekilde beyaz ilmeklerimi tersten örüyorum. Siyah ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine aynı şekilde örgümüz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ters, arka yüzüne gelince tersten örüyoruz ve siyah ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkayı da yine bu şekilde bitiriyoruz. Bitirdikten sonra tekrar siyah ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzüne gelince şimdi siyah ipime geçeceğim arkadaşlar. Beyazlarımı tersten ördüm. Siyah ilmeğimi örmeden aldım. Ve son kalan iplerim tersten örüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir son halini göstereyim size. Şu şekilde. Şimdi siyah ipime geçiyorum. Bu sırada siyah ipe geçtiğimde bütün sırayı düz bir şekilde örüyorum. Siyahları da örüyorum. Şimdi ip değiştirdiğim için ilk ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane beyaz ilmeğim vardı. Bir tane siyahı örmeden almıştım. Şimdi bu siyah ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Siyah ilmeğimi de ördüm. Devam ediyorum. Beyazlarımı ördüm. Siyah ilmeklerimi örmemiştim. Bu siyah ilmeğimi de örüyorum. Yani hiç atlamadan bütün sırayı düz bir şekilde örüyorum. Siyah ilmeklerimi de örüyorum.
Siyah ilmeğimi de aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ördüm. Şu şekilde. Zaten modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi arka yüzünde yine hepsini ters bir şekilde öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters bir şekilde örüyorum. Sıra sonuna kadar hepsini ters bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kolay ve e, çok şık, şık bir model. Ben siyah beyaz yapmayı tercih ettim. E, istediğiniz renklerde tabii ki de yapabilirsiniz. Bebek yeleği yaptım ben. Yeleklere, kazaklara, hırkalara gerçekten çok şık duruyor. Çok şık duran bir model. Ve örmesi de çok kolay. Sizler de çok rahatlıkla e, bu modeli istediğiniz yerde, hırkalarda, kazaklarda, yeleklerde kullanabilirsiniz. Şimdi ön yüzüne geldim. Şöyle tekrardan göstereceğim size. Gördüğünüz gibi model ortaya çıktı. Şimdi ben bir sıra daha siyah öreceğim. Düz, e, buradan düz, arkadan ters öreceğim. Bir sıra daha e, düz örüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir sıra daha ördüm geldim. Zaten modelimiz ortaya çıktı. Gayet şimdiden bile çok şık duruyor. İki sıra e, siyah örgü örmüş olduk arkadaşlar. İlk sıramız e, o örmediğimiz siyah ilmekleri de düz örmekti. Bir öyle düz gelip arkadan ters gitmiştik. Bir sırada e, düz örüp geldik. İki sıra oldu. Şimdi beyaz ilmeğime geç, e, beyaz ipime geçeceğim arkadaşlar. Şimdi yine ip değiştirdiğim için ilk ilmeğimi örüyorum. Hemen şöyle çekiştirelim. Yine bir e, aldığım ilk ilmeği de sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
beş ilmek ördüm arkadaşlar. Bir tane örmeden aldım. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeğimi ördüm. Bir tane örmeden alıyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ördüm. Bir tane örmeden aldım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ördüm ve bir tane örmeden ilmek aldım. Geri kalan ilmeklerimi örüyorum. Şu şekilde. Şimdi tersten örüyorum arkadaşlar. Yine beyazlarımı tersten örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Beyaz ilmeklerimi tersten örüyorum. iki, üç, dört, beş. Örmediğim siyah ilmeğimi tekrardan örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Siyah ilmeğimi örmeden alıyorum. Beyazlarımı tersten örüyorum. Siyah ilmeğimi örmeden alıyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Siyah ilmeğimi örmeden aldım. Ve son beyaz ilmeklerimi tersten ördüm arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim. Yine aynı şekilde bir sıra daha böyle e, düz gideceğim. Siyah ilmeklerimi yine örmeden e, diğer şişime aktaracağım. Beyaz ilmeklerimi ilk ör, ilk ilmeğimi örmeden aldım tekrardan. Beyaz ilmeklerimi düz örüyorum. Siyah ilmeğimi tekrardan örmeden alıyorum. beş ilmeğimi örüyorum.
Siyah ilmeğimi örmeden alıyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Yani örgümüz düz örgü arkadaşlar. Sadece e, şuralarda iki sıra ilmek, e, bir tane ilmeği örmeden alıyoruz. Modelimizi o oluşturuyor zaten. Gerçekten çok kolay ve çok şık. Tekrardan son siyah ilmeği örmeden alıyorum ve kalan son ilmeklerimi düz örüyorum. Şimdi son beyaz sıramı öreceğim arkadan. Yine tersten örüyorum. Beyazlarımı tersten örüyorum. Yine siyah ilmeğimi örmeden alıyorum. Beyazlarımı örüyorum. Siyah ilmeğimi örmeden alıyorum. Yani iki sıra beyaz örmüş oluyoruz. Ve iki sıra e, o siyah ilmeğin bir tanesini örmeden almış oluyoruz. Siyah ipe geçtiğimizde hepsini düz, düz olarak örüyoruz. Ve zaten modelimiz ortaya çıkmış oluyor. Şimdi son siyah ilmeğimi örmeden alacağım. Şöyle tekrardan göstereyim. Aldım. Tersten örüyorum ilmeklerimi ve ön yüzde siyah ipime geçiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi siyah ipime geçiyorum. İp değiştirdiğim için ilk ilmeğimi örüyorum. Şuradan sıkıştıralım. Bu sırayı hepsini düz örüyoruz arkadaşlar. Siyah ipime geçtiğim zaman aldığım, örmeden aldığım siyah ilmeklerimi de örüyorum. Onu da düz örüyorum. Bütün sırayı düz bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Şöyle.
İki sıra e, düz, e, iki sıra siyah öreceğim. Ondan sonra tekrardan beyaz ipime geçip aynı modeli kuracağım arkadaşlar. Model bu şekilde devam ediyor. Başka hiçbir şey yok. Dediğim gibi istediğiniz renklerde yapabilirsiniz, farklı renklerde. Şimdi son sıra bir arkayı ters, arkaya geldim. Yine hepsini ters öreceğim arkadaşlar. Ondan sonra size modelimi bir göstereceğim. Bütün hepsini, bütün sırayı atlamadan ters bir şekilde örüyorum. Evet arkadaşlar, arka sırayı da ördüm, geldim. Modelimiz bu şekilde. Gerçekten çok kolay ve çok şık. Sizlerin de çok rahatlıkla çocuklarınıza, kendilerinize hırka, yelek, e, kazak, e, istediğiniz yere kullanabileceğiniz bir model. Böyle istediğiniz renklerde yapabileceğiniz çok şık ve çok kolay bir model arkadaşlar. Böyle size küçük bir örnek e, oluşturdum, gösterdim. E, beğendiyseniz e, çok <laughs> sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz e, çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.